Burası gördüğünüz gibi Akbaş Şehitliği. Şehitlikten size kısaca bir detay anlatmak istiyorum. Şehitliğin bulunduğu Akbaş Limanı muharebeler sırasında önemli bir yerdi. İstanbul'dan deniz yoluyla gelen savaş malzemeleri karaya çıkarttıkları ve dağıtıldığı önemli bir yerdi burası. Arkadaşlar, Arıburnu ve Anafartalar cephelerinde yaralanan ve hastalıklara yakalanan askerlere hizmet etmiştir burası. Sahra Hastanesi de burada kurulmuştur. Şehitliğin bulunduğu Akbaş Limanı muharebeler sırasında önemli bir yerdi burası.
İstanbul'dan deniz yoluyla gelen savaş malzemeleri dağıtıldığı yerdi. Arıburnu ve Anafartalar cephelerinde yaralanan, hastalıklara yakalanan askerler burada, burada hizmet verilmiştir. Sara Hastanesi de gördüğünüz gibi arkamda kurulmuştur. Gelin devam edelim. Yaralıları taşıyan gemilerden biri Halep gemisi Akbaş iskelesinde bulunduğu sırada İngilizlere ait bir denizaltı gemisi tarafından batırılmıştır. Gemi personeli ve yaralı iki yüz asker şehit olmuştur ve kanlı elbiseleri, elbiseleriyle birlikte buraya getirilmişlerdir. Buradaki gördüğünüz bütün mezarlar hepsi semboliktir. Esas mezarlar arkadaşlar şehitlik bunun arkasındadır. Şöyle bir anekdot geçeyim. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş askeri gökten ecat inerek öpse o pak alnı değer. Şimdi de şehitliğe doğru gidelim. Orada bir duamızı edelim. Şöyle gidiyoruz şehitliğe doğru. Şunlardan da bahsedeyim. Gördüğünüz gibi dikkatimi biraz çekti. Bu alan genellikle şöyle Sinop, Suriye yazıyor, Şanlıurfa, Samsun, Sakarya ve böyle devam ediyor. Tekirdağ. Yani kelime bulamıyorum, kusura bakmayın. Şurada bir tabela var arkadaşlar. Tam o tabelanın arka tarafında şehitlik orada. Evet demiştim deminden. Sembolik oradaki taşlar. Burada da gördüğünüz gibi arkada hemen Akbaş şehitliği, gerçek şehitlik. Hemen o da bu tarafta. Gerçek şehitlik daha arkadaşlar. Buradan çıktığınız zaman, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası komple şehitlik. Yani askerlerimiz orada sembolik olan isimleri yazan askerlerimiz esas komple bu arazide gömülmüştür. İsimlerin, yani taşlar falan isimleri konmadığından, nerede tam ol yeri belli olmadığından, yani burası esas yeri burası.
Allah hepsine gane gane rahmet eylesin. İyi ki vardılar. Bu güzel vatanı bize armağan ettiler. Devam ediyoruz yolumuza. Yani ben bunu gezi olarak demiyorum arkadaşlar. Bunu gezi olarak söylemiyorum. Yolumuza devam ediyoruz. Gideceğimiz daha değişik mekanlar var. Oralardan bahsedeceğim size. Merak edin bakalım nerelere gidiyoruz. Hadi beni takip edin. Ee, anekdot olarak geçmek istiyorum arkadaşlar. Deminden demiştim, anlatmıştım size. Yaralı askerler Sarı Hastanesi de kurulduğunu söylemiştim. Yaralı askerler buraya gömülüyor. Vefat edenler, ölenler. Bir de şu olay da çok e, önemli. Yaralı olan askerler Halep gemisiyle İstanbul'a giderken askerlerimiz tedavi olmak için diyelim, İngiliz yeraltı gemisi burada o Halep gemisini vuruyor ve oradaki askerlerimiz şehit oluyor. O şehitlerimiz de burada. Buralara gelin. Buraların çok mana, manevi değeri var arkadaşlar. Ancak buraya geldiğiniz zaman o manevi değeri anlayabiliyorsunuz. Ancak bunu söyleyebilirim. Gelin, görün, duanızı esirgemeyin. Evet arkadaşlar, burası Çanakkale Destanı'nın yazıldığı yerlerden birisi olan Conkbayırı'ndayım. Burada kazanılan zaferlerden şeref ve onuru hiç mi hiç şüphesiz başta on Ağustos günü ölümü hiçe sayarak Mehmetçiğe, sonra da Conkbayırı'nda askerin hemen yanında başında bulunan bu taarruzu planlayıp bizzat idare eden Anafartalar Komutanı Mustafa Kemal Atatürk'e aittir. Arkadaşlar, Conkbayırı Mustafa Kemal'in savaşta saatinin parçalandığı yerlerden biridir. O da aşağı taraf. Burası muharebelerin tartışılmaz en önemli noktalarından biridir. O da Conkbayırı. Sarıbayır adını alan tepeler stratejik noktalardır. iki yüz elli sekiz metre yükseklikte olan hem Arıburnu hem Anafartalar bölgesine hakim olan bir yerdir burası. yedi ve on Ağustos tarihinde göğüs göğüse vuruşmalara sahne olan Conkbayırı Çanakkale muharebelerinin sembol yerlerinden başında gelir. Arkadaşlar, Atatürk tahmin ettiği gibi altı Ağustos bin dokuz yüz on beşte Conkbayırı'na yönelik yönelen düşman taarruza başladığında Esat Paşa'nın bütün dikkati Kanlı Sırt'taki düşman taarruzundaydı. Yani Kanlı Sırt'taki. Bu nedenle kuzeydeki taarruza, yani savaşa müdahale edememişti. Yani buraya ilk olarak Conkbayırı'na on dokuzuncu Tümen Komutanı Mustafa Kemal müdahale etti buraya. Burası da Türk siperleri görüyorsunuz. Mustafa Kemal taarruzu duyar duymaz kendisine gönderilen on dördüncü alay bir taburdan bir bölüğünü Conk Bayırı'na yerleştirdi. yetmiş ikinci alaydan da iki bölüğü Şahin Sırtı'na oraya yolladı. Böylece Conk Bayırı'nda ilk direniş hattı oluşmuş oldu. Mustafa Kemal Kuzey Grubu Komutanı Esat Paşa'yı arayarak Conk Bayırı hakkında bilgi verir. Ordu komutanı olan Liman Van Sanders ikaz etmesine söyler. Kurmay Başkanı Albay Kazım Mustafa Kemal'e telefonla arayarak durumu nasıl gördüğünü sorar. Mustafa Kemal bütün mevcut kuvvetlerin kendisine verilmesini ister. Bunun üzerine Albay Kazım hepsi sana çok gelmez mi der. Mustafa Kemal'in cevabı ise az gelir. Karşılığını verir. Az gelir. İşte o kritik aşamada Mustafa Kemal gece saat yirmi bir ellide Maraşal Liman van der Sanders emriyle Mustafa Kemal Anafartalar grubu komutanlığına getirir. Mustafa Kemal bu görevi seve seve isteyerek kabul eder. Arkadaşlar düşünebiliyor musunuz? Böyle bir büyük sorumluluğu basit bir iş değil. Çünkü komple bir alayı, taburu idare etmek. O da yetki bir kişide. O da Mustafa Kemal Atatürk'te. on Ağustos sabahı saat dört otuzda Mustafa Kemal komutasındaki Türk birlikleri yirmi üç, yirmi dört ve yirmi sekiz alayla arasında Conk Bayırı'na düşmana saldırır. dört saat süren kanlı sürgü muhabeleri sonunda Conk Bayırı tamamen ele geçirir. Bu savaş sırasında düşmanlardan olan General Olvin ve Kurmay Başkanı ölür. on Ağustos Conk Bayırı taarruzu hakkında Fahrettin Altay Paşa'nın yorumu da şudur arkadaşlar. Mustafa Kemal on Ağustos yalnız İstanbul'u değil bütün bir memleketin işgalini önlemişti. Artık ümitleri kalmayan İngiliz Anzaklılar, düşmanlar iki ay içerisinde Gelibolu'yu terk ederler. yirmi bir Ağustos Albay Mustafa Kemal komutasında ikinci Anafartalar zaferi de böylece kazanılmış olur arkadaşlar. Buradan da sizlere bu bilgiyi sunmuş oldum. Buralara gelip görmenizi, gezmenizi isterim. Bu siperleri, yani burası Türk siperleri. Aşağı taraf zaten düşmanların, Anzaklıların vesaire çıkartma yapmak istedikleri yerler. Şöyle hemen çıkalım bu tarafa. Dediğim gibi bu tarafta Anzaklılar. Düşünün, Anzaklılar buradan yukarı doğru İlerle, ilerlemeye çalışıyorlar. Bizim Türk askerlerimizin siperleri burada. Anzaklılar buradan savaşıyor. Tabii Anzaklılar da bu esnada arkadaşlar çok kalabalıklar. Bayağı kalabalıklar. Bizde de mevcut olan asker sayısı da belli. Ama yine de göğüs göğüse bir savaş. Göğüs göğüse bir muharebe. İşte bu da, kusura bakmayın biraz tıkandım. Bu da bizim Mehmetçiğimizin gücünü gösterir. Ne kadar kuvvetli olduğunu, ne kadar yürekli olduğunu gösterir. Söz bulamadığım için affınıza sığınıyorum. Yani bu, dediğim gibi buraya gelip duygulanmamak elde değil. Gelin, görün, buraları ziyaret edin. Duanızı esirgemeyin. Buraya geldiğiniz zaman daha iyi her şeyi anlıyorsunuz. İşte arkadaşlar, Çanakkale Savaşı böyle bir savaş. Çanakkale geçilmez denmesi de böyle. Denizde olsun, karada olsun. Deniz savaşlarını komutanı Cevat Paşa, kara savaşlarını yöneten komutanı da Mustafa Kemal Atatürk. Biz bunların ikisinin sayesinde Çanakkale geçilmez oldu. Bunu da bilin. Askerlerimizin yüreğine sağlık. Askerlerimizi unutmayalım.
Bir çıktı kocaman. Gideceğim ben aşağıya. Nereye gidiyorsun?
Bu gördüğünüz de siperler. Aşağıda var siperler. Atatürk'ün durduğu yer. Yani gözetleme noktasıydı burası. Aşağı tarafta aynı şekilde gözetleme noktası ama esas gözetleme noktası burasıydı Atatürk'ün. Aşağı tarafta da Atatürk'ün saatin parçalandığı yer var. Yani şöyle söyleyeyim, kısa not geçiyorum arkadaşlar. on dokuzuncu Piyade Tümen Komutanı Kurmay Yarbay Mustafa Kemal Atatürk yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş günü düşmanın Arıburnu'ndan çıkarmaya yaptırdığını öğrenince elli yedinci Piyade Alayı'nın bölgeye sevk etmiştir. Yani ben bunu size orada detaylı olarak anlattım. Nasıl olduğunu vesaire vesaire. Burada da özetlemeleri var. Yani bu burada beş kitabenin özetlemesi, bu savaşın anlatılmış özetlemesi bulunmaktadır. Buraya geldiğinizde de buraya da buraya da ziyaret edersiniz. Dediğim gibi turlarla gelirseniz daha iyi olur. Turlar sayesinde daha fazla bilgi sahibi olmuş olabilirsiniz. Tabii ben bir tarih öğretmeni değilim. Hani bunu da söylemek istiyorum başta. Belirli bilgi ettiğim, yani bilgiyi topladım. Ondan sonra belirli bir özet yapmak isterim size. Onları sunmak isterim. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar tavsiye ederim. Tur rehberleriyle gelin. Tabii onlar daha iyi anlatırlar size. Tam detaylı olarak yerlerine götürürler. Çünkü onlar bu konunun uzmanı. Ben Haldun Berke. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim. Bir dahaki gezimizde görüşmek ümidiyle hepinize hoşça kalın diyorum. Malum çok sıcak, kusura bakmayın, biraz da bazen kelimeleri hemen seçemiyorum. Hoşça kalın diyorum. Güzel yine gezilerimizde, turlarımızda görüşmek ümidiyle saygı ve hürmetle bay bay. Çanakkale'den sevgiler, saygılar.